En heyecanlı, en güzel an. Tadını çıkarın lütfen. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Büyük alkışlarla Sinekin'in çok değerli yönetmeni İçeride Sinen alkışlarla sahneye geliyor. Söz onlarda efendim. Alkışlar ve tüm oyuncular, tüm içeride oyuncuları, tüm değerli ekip, yapımcıları.
Merhaba herkese, iyi akşamlar. Umarım keyif almışsınızdır.
Ses gelmiyor, ses!
Evet, duymuyoruz. Hepiniz çok güzelsiniz, çok teşekkür ederiz. Burada beraber olmak büyük keyif verici ve bu projeyi desteklediğiniz için ayrıca teşekkür ederiz. Bizi mutlu ettiniz. Destekleriniz için de çok sağ olun. Başka projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Herkese merhabalar. Böyle bir işin parçası olmak her anlamda gerçekten çok gurur verici. Siz de o kadar güzelsiniz ve o kadar iyi destekliyorsunuz ki heyecanlanmamak elde değil. Ben çok gururluyum. Böyle bir işin, böyle bir takımın bir parçası olmaktan. Çok huzurlu ve çok keyifli bir sene geçirdik. Dolu doluydu gerçekten. İyi ki yaptık bu işi. Evet, size de.
Evet. İki mikrofon da bana geldi, konuşmak zorundayım. O zaman sırayla bir göz göz olacak. Önce siz, sonra siz. Göz göz Göztepe! Göz göz Göztepe! İşte böyle muhteşem bir seneydi. Muhteşem bir ekibimiz var. Çok güzel bir iş yaptık. Üstüne Göztepe de şampiyon oldu. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
İstanbul'da. Konuşuyor muyuz daha? <laughs> Bakıp bakıp şükrediyorum. Her şey için çok teşekkürler, çok sağ olun.
Bizim için çok güzel bir yıl oldu. Çok güzel bir ekiple beraber çalıştık ve siz çok değerli seyircilere ulaştık. Hepinize burada olduğunuz için de, bizi desteklediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ve çok değerli Uğur Yücel efendim.
Ben diziye pencereden girdim. Kapıdan tüydük. Çok güzel bir zaman geçirdim. Ya ben biliyorsun genel olarak konuşmayı falan sevmem de. Ama size komik bir hikaye anlatayım. Bir gün bir restoranda öğlenleyin yazı yazıyordum. Garson geldi dedi ki, Uğur abi dedi, bir şey söyleyebilir miyim dedi. Söyle dedim. Çok sert bir projede oynaman lazım dedi. Nasıl yani? Millet seni öyle istiyor abi dedi. Ne gibi dedim. İçerideyim biliyor musun dedi. Biliyorum dedim. Şu dedi kebapçının karşısına çıksan da bir estirsen abi dedi.
Bayağı sert olmuş ama.
Abi 2 saat sonra Ay Yapım'dan teklif geldi.
Vay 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 vay.
2 saat sonra yani çok net ve bir tane mesaj atmışlar. Yani böyle bir 10 bölümlük katılır mısın falan. Cemal'ı gördünüz içeride.
Vallahi güzel, güzel. Laf güzel.
Hepinize çok teşekkür ederim. Biz 39 bölüm boyunca bir umudu kovaladık. Umudun peşinden koştuk. Ve umutlarımızın peşindeyiz. Bu projede yer almak benim için büyük onurdu. Çok mutlu oldum. Çünkü başta set çaycılarımız Hakan ve Ömer olmak üzere tüm kadroya, tüm CCB'ye çok teşekkür ediyorum ve sizlere çok çok teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkür ediyorum ve artık kendi sesime dönüyorum. Herkese çok çok teşekkürler. Böyle bir projede çok zor bir kış geçirdik ve hayret ediyorum bize nasıl bu kadar çabuk geçmiş gibi geldi. Herhalde böyle bir ekip, bu kadar sevgi dolu, işine bağlı, işini iyi yapan bir ekip olmaktan geçiyor bunun yolu. Burada bu sevgiyi görmek de gerçekten çok çok güzel. İnanın bana çok güzel. Sağ olun.
Efendim, herkes burada mı arkadaşlar? Ben olmasam da olur. Herkes orada mı? Kim var, kim yok? Girebilen? <laughs> Pekala, ben de içinde olayım.
Gerçekten benim elimde mi? Zaten ben gerçekten vaktinizi fazla almak istemiyorum. Benim tek söylemek istediğim şey var. Bizi hep birlikte böyle güzel bir olgunlaştıran bu proje içerisinde birlikte olma imkanı sağlayan Ay Yapım'ın başta Kerem Çatay'a teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Bununla da yetinmedik biliyorsunuz. Hepimizin bildiği gibi hepimiz de seyircimizle bütünleştiren bir proje içerisinde bizleri birlikte kıldılar. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum onlara. Bakanlık, MİKADER, Tekirdağ Valiliği ve Show TV ve bizim Ay Yapım öncülüğünde oluşturulan MİKADER'le birlikte olmanın fırsatını yarattıkları için çocuklarımıza geleceklerini güvence altına alabilecek küçücük de olsa bir fırsat yarattıkları için onlara huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Bir de şunu söylemeden geçemeyeyim. Biz bir sosyal devletiz, değil mi anayasamızda? Devletimizin bakanlığımız da var. Bunlara muhtaç olmayacak günleri çok yakında beklemek adıyla hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ben bu dizide sürekli kahır çeken, ağlayan kişi oldum. Fakat kamera arkası görüntülerinde gördüğünüz gibi aslında çok eğlendim. Gerçekten göz göze geldiğim bütün oyuncularla çok iyi bir etkileşim içine girdim. Gerçekten o kadar kendimi şanslı hissediyorum ki bu proje içinde yer aldığım için. Bütün ekibe teşekkür ediyorum, Ay Yapım'a teşekkür ediyorum.